Yazın gelmesiyle beraber dondurma sezonu da açıldı. Süte ve şekere gelen zamlar dondurmalara da yansıdı. Dondurmanın kepçesi 7,5, kilosu 160 liradan satışa sunuluyor.
Bu sene yaz sezonumuz sonradan başladı yağmurlardan dolayı ama istediğimiz, umduğumuz şeyi elde ettik. Bu yaz gerçekten geçen seneye bakarak işlerimiz gayet çok şükür iyi. Kepçe fiyatımız 7,5, kilosu 160 TL. Normalde sezona 5 liradan ve 120 liradan başlamıştık. Ama artışlar olduğu sürece süte gelen zam, salep gelen zam, şekere gelen zamlardan dolayı mecbur artış yapmak zorunda kaldık. Şimdi herkes alıştı. Hani eskiden olsaydı biraz insanlar şey yapıyordu, eleştiriyorlardı. Hani geçen seneye oranla baktığımız zaman bu sene pek bir eleştiren olmadı. Niye derseniz her şeye her gün zam geliyor. Yani bunu değiştirmek bizlerin, sizlerin elinde olan bir şey değil. Yani bunu kabul etmek zorundayız. Ortama ayak uydurmak zorundayız. Geçen seneki fiyatımız kepçe 3 liraydı, kilo 90 liraydı. Bu sene işte sezona başladığımız fiyat kepçe 5, kilo 100. Daha sonra kepçe 7,5, kilo 160 oldu. Yani bunu biz isteyerek yapmadık. Ortamın gerektirdiği bir durumdan ötürü böyle bir şey yapmak zorunda kaldık. Hani insanlar dediğim gibi artık eleştirmeyi geçtiler. Yani herkes şu durumu kabul etmek zorundalar. Ediyorlar da zaten. Gelen müşterilerimizden herhangi bir tepki almıyoruz. Geçen seneye oranla baktığımız zaman bu sene işlerimiz geçen seneden daha iyi. Çok şükür. Gurbetçilerin tabii ki faydası oluyor. Niye derseniz şu zamanda 1 euro bozdurduğu zaman yani 29 bin, 29 lira, 30 lira civarında, o da 4 kepçe dondurma yapıyor. Yani bizim vatandaşımıza oranla baktığımız zaman gurbetçiler tabii ki daha çok yoğun talep oluyor.